Bizim memleketten başka kimse bunu bu şekilde yapamaz.
Avrupa ile Türkiye bir mi?
Ocağımıza sıçtı bu hükümet.
Allah onun da belasını versin.
Ankara aç aç.
Ben patates soğan. Ne yapayım patates soğan?
Ne yiyip ne içeceğiz? Taş mı yiyeceğiz?
Para yok, destek yok.
Millet bence acından birbirini yiyecekler.
18 günlük kapanma açıklandı. Ancak hükümetten ne esnafa ne çalışana, vatandaşa herhangi bir destek paketi açıklanmadı. Peki bu süreç Ankaralılar için nasıl geçecek?
Ben normalde Tayyip Erdoğan'ı savunmam lazım. Ama yanındaki bu şeytanlardan sebep Allah onun da belasını versin. Başka da bir şey demiyorum.
Bu kapanma nasıl geçecek?
Ya milletvekilleri 30-40 bin lira maaş alıyor hanımefendi. Bak bunların hepsi cehennemde yanacak. Başka bir şey yok yani.
Ocağımıza sıçtı bu hükümet. Ben esnafım, kredi kartı, vergi. Bugün SSK'nın yapılandırması taksisini ödedim. Niye ötelemedin? Zaten bu ay 18 gün değil 12-13 gün kapanma oldu. Çok mu para kazandık yani? Para kazanmamızı kapattılar. Evde çoluk çocuk aş isteyecek. Yok, para yok millette, pul yok millette.
Yani tatile girdi. Paket ne zaman paket? Ben öldükten sonra mı paket açıklayacaklar?
Ya, bitti yani.
Bekliyor muydunuz?
Bittik. Bekliyorduk tabii.
En azından ses şu yapılandırmaları ödemeleri, yapılandırmayı ötelerdi.
Sabahleyin kredi kartından para çektim, yapılandırmaya ödedim. Bari onu ötele. Ama lanet olsun, bıktık. Ankara aç aç.
Ya olan esnafla vatandaşa olacak. Bakanlara, vekillere, cebini dolduranlara hiç kimseye hiçbir şey olmayacak. Bu esnaf 18 gün boyunca kapatacak. Onun kirasını kim ödeyecek? Bu amcam 18 gün boyunca evde yatacak. Bunun yemek parasını, yol parasını, içme parasını, faturalarını kim ödeyecek? Bu halkı kim düşünecek?
650 milyon lira emekli maaşım var, sakat maaşım var. Ben bununla nasıl geçinebilirim ama çalışmasam idare edebilir miyim? Hayır. Edemem, mümkün değil. Ben 610 lira, 650 de değil, 610 lira malulen emekliyim yani.
Ya millet korkuyor açıklamak. Yani derdini anlatmaktan millet korkuyor işin açığı. 18 gün boyunca milletin anası ağlayacak bence. Esnaf kan ağlayacak. Zaten kan ağlıyor.
Doğru söylüyor. Herkes mahvoldu. Herkes mahvoldu. Doğru söylüyor çocuk.
Patates soğan dağıtıp milleti kandırdılar. Tamam mı? Patates soğanı dayadılar millete. Zaten parayla olsa neyi dağıtıyor?
Patates soğanla karnımızı doyuruz. Kapanıyorum kardeşim.
Patates soğanı dayadılar millete, 18 gün boyunca evde yatın dediler.
Bir gün kızartacağız, bir gün haşlayacağız, bir gün yemeğini yapacağız. 18 gün geçecek. Cebimizde para yok. Onu düşünen var mı? Ben müzisyenim. Benim dükkanım 1,5 senedir kapalı. Bana 5 kuruş vermiş mi?
Değil mi? Gezebiliyorsunuz ya. Yeter ya, yazık ya, yazık.
Ver parayı da gezelim. Sen ne var da geziyor. Ben gezemiyorum.
Yemiyorsun, doymadınız, doymadınız.
Bak aldığım tütün sigarası haberin var mı? Benim dükkanım kapanmış. Bana bir kuruş devlet olarak yardım etmiş mi? Benden tıkır tıkır vergimi almış mı? Niçin yardım etmiyor? Niçin ben patates soğan? Ne yapayım patates soğan? Benim karnım patates soğan doyurmaz. Doyurmaz, bu milletin doyurmaz. 18 gün bu insanlar evine ne ekmek götürecek? Çorap satanı var, bilmem esnafı var, şu var. Bir dağıt bir insanlara de ki ben kapatacağım. Size 2 milyon para, 3 milyon neyse ver. Bu insanlar az mız onunla geçinir. Ama o da yok, o da yok. Ne yapacak? Nereye kadar böyle? Çıkıyorsun güllük gülistan. Kim güllük gülistan? Bir sor bakayım. Hangi vatandaşın cebinde para var ya?
Evet var cebim.
Kaç lira var dayı sende?
2 milyar lira var. Çalış.
Ben ne çalışıyorum ben?
Ben de insanım.
Kapalı. Kapalı benim dükkanım.
Ben çalışıyorum şu anda. Ya
Mücadele ediyorum ben.
Ben mücadele veriyorum dayıcım.
Ben de mücadele veriyorum.
Dükkanım kapalı 1,5 senedir.
bu adam, sen bu adama yardım verebilir misin?
Müzisyenim diyorum.
İnşaat sektöründe çalışıyorum, tamam mı?
Dayı bırakın ya Allah aşkına ya.
18 gün boyunca işe gidemeyeceğim.
Dayı bırakın ya.
Bana yardım edebilecek misin?
Tuzu kuru. Burada tuzu kuru olmayan bak bu insanlar var. Bak dayıma bak kafayı salladı. Bakın dayıma bir. Bir onu çekin, kafayı sallamış.
Mansur Yavaş milyon TL'lik destek paketi açıkladı. Bu konu
Aman onu duymasın, onu da engellerler yine. Aman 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 duymasınlar. Gerçi duymuştur da. İşte.
Bence yani destek açıklaması lazım ama şimdi ben de özel sektörde çalışıyorum. 8 aydan beri iş yerim kapalı. 1200 lira alıyorum devletten. Devletin bir şeyler yapması lazım özel sektördekilere. Tam kendilerinin tuzu kuru ama 18 gün ne yapacağız biz? Ne yiyip ne içeceğiz? Taş mı yiyeceğiz? Şimdi ben hale geldim. Halde de pahalı. Ucuz bir şeye bakıyorum. Genç olduğum halde bak 50 yaşındayım. 2 sene emekli bulamadım bir şey. Şimdi sorsan diyecekler ki ya kardeşim az da bulmayı yetinmeyi öğrenin. Şunu yapın. Bunlar geçti artık ya. Yani sadece biz mi yetinelim? Fakir fukara mı yetinsin? Yani siz de yağıyla bayla yiyin, için, gezin. Bize yok. Ben demek istediğim bu yani. Yani fakire 100 lira, 150 lira vermek de olmuyor bu işler. Patatesle olmuyor bu işler. Elektrik geldi 225 lira. Su geldi. Diyorlar ki şimdi insan cebindekilere bakıyorlar. Diyorlar ki 5 milyar lira. Ya bırakın bunu ya. Millet aya çıkıyor ya. Sosyal hizmet parasıyla Almanya iPhone X kullanıyor adamlar ya. Sosyal parası. Biz hiçbir şey kullanamıyoruz. Buna şey yapıyor adam. Telefon kullanıyor.
Millet bence acından birbirini yiyecekler. Madem kapanma yapılıyorsa esnafların işlerini halletmeleri gerekiyor. Mesela çalışmayan vatandaşlarımız bu 18 günlük boyunca bir de bayram geliyor, bir de Ramazan. Ne yiyecek acaba, çok merak ediyorum. Çalışma maaşını devlet bütün halkımıza dağıtsın. Yani madem kapandıysak herkese çalışmadığı takdirde de giderlerini karşılayacak bir kapasiteye getirsinler. Ben bunu istiyorum. Ben 6 çocuk annesiyim. Sadece engelli maaşı benim 914 TL. Evimde kira. Ha nasıl geçinirsin? Kuru gıdayla. Marketten gidip de yağ alamıyorsun bu devirde. Marketten gidip de alışveriş yapamıyorsun. Yani eskiden 100 lirayla biz dolabımızı doldururken şu an 1000 TL ile doldurmak zorundayız. Enflasyonu da düşürsünler, maaşları da yükseltsinler. Halkımıza da madem kapanma veriliyorsa dört dörtlük maaş verilsin, halk dışarı çıkmaz.
Oturun evinde diyor ya. Halka desin ki oturun evinde maaşınızı biz vereceğim. Dışarı çıkanın maaşını keseceğim desin. Bak halk hep evde olur.
Vallahi ben AK Partiliyim. Lanet olsun hepsine de. Ahlak kalmadı, ticaret ahlakı yok. Adalet yok. Yok oğlu yok. Saygı diye kalmadı. Herkes cebine, tamam mı? Bu olmaz. Ben Avrupa'da 25 sene görev yaptım. Ama ben böyle hiç görmedim yani.
Dünyada pandemi var. Şimdi Avrupa ile Türkiye bir mi? Avrupa zaten dünyayı sömürmüş zengin bir ülke. Kapanacağız 15 gün, 15 sene demiyor, 15 ay demiyor ki. Normaldir. Kapanalım da bu illetten kurtulalım. Biliyorsun bizim halkımız biraz böyle yaygaracıdır. Anladın mı? Yani esnaf diyor ki ben nasıl geçineceğim? Kardeşim hanlar almışsın, hamamlar almışsın. Benim dediğim esnaf o küçük küçük bakkallar, terziler, manavlar var ya onlar mağdur. Şimdi herkes mağduruz diyor. Ben inanmıyorum esnafın samimi konuştuğuna.
Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş var. Onun okumuştum, böyle bir paylaşma paketi var. Ya destekliyoruz aslında, güzel bir şey de aslında bunu devlet büyükleri yapması lazım ama beklentileri altına bıraktılar.
Mansur Yavaş 100 milyon TL'lik destek paketi açıkladı.
Evet, yani bu zaten olması gereken buydu aslında. Bir ceza var ama yardım paketi açıklanmıyor mesela. Bu bence yanlış bir şey. Zaten değişir elbet bu düzen yani. Böyle gitmez abla yani. Şimdi biz okul derdimiz var, iş derdimiz var, nasıl geçineceğiz? Yani bir de okuyup da o kadar okuyorsun, iş bulamıyorsun bu ülkede. Bir de yani dolar arttı zaten, ekonomi dersen sıkıntı. Yani zor abla yani. Ama elbet inşallah güzel günler gelecek ülkeye ya.
Evlere tıktı bizi. Sonuçta yasak getirdi. De bizim paramızı kim verecek, çocuğumuza bezimizi kim alacak? Yani bize kim bakacak? Burada kalırsam evime gidemeyeceğim.
Evimize gidersek işimizden olacağız. Hani devletimizden yardım bekliyoruz. Yani şu an çalışıyoruz ama çalışmadığımız zaman, şimdi eve tıkandığımız zaman gelir yok.
Abla yayınlayacak mısın bunu?
Yayınlayacağım.
Yani ben Türkiye Cumhuriyeti'nden evet bugüne kadar mağdur olduğumuz zaman destek her zaman beklerdik. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın devletinden hiçbir şey beklemiyoruz çünkü vermeyecek.
Allah ablacığım nasıl geçecek? Millet bu virüs nedeniyle kendisini koruyacak. Dışarı çıkmayacak ama garibanlarımız var. İnşaatta çalışan işçilerimiz var. Allah onların yardımcısı olsun. Allah devletimize zaval vermesin ama o devletimizin elindeki olan bir fırsat.
Mecburi bir ihtiyacımız olmadığı sürece dışarıya çıkmayacağız. Köyümüze gideceğiz, oturacağız orada. İnşallah bayramdan sonra da kurtuluruz bu illetten.
18 gün nasıl olacak? Evimde geçireceğim. Başka çaresi yok. Bir yere gidemiyoruz. Bizler zengin biri değiliz yavrum. Zaten günlük şey yaptığımda ben ertesi gün ne yiyeceğim diye onu düşünüyorum. Ben nefes alıyorsam ona şükrediyorum yavrum. Ya bak hiç adım attığınız yerde bir yarım metre arası var mı iki kişinin arasında yavrum? Bak şu anda ben başka yere gidiyorum tespiple mendil satmak için yavrum. Ben bu yaşlı halimle bunu çekersem sonu ne olacak? Nereye gidecek yavrum? Bana yasak.
İnan ben gitmesem ben aç kalıyorum. 18 gün boyunca nasıl geçecek yavrum? Hapis hayatı geçecek. Elimizde ibadetle, namazla, dua ederek geçireceğiz. Nefes alıyorsak o gün şükredeceğiz.
Kirası, evi çocuğu olanlar çok zor yani. Çok dükkanlarını kapatanlar oluyor. Herkes sandıkta görecek o zaman.
Oy veriyor muydunuz önceden?
Veriyordum.
Yine vereceğiz, yine vereceğiz. Veririz yavrum.
Anneniz mi?
Evet. Ben bilmiyorum yani.
İnsanlar perişan yani.
Kapalı kalacaklar, ne yapacaklar ki?
Yani şu an herkes köye gidiyor. Biz de izin kağıdı alıp köye gideceğiz.
Bir esnafa olsun, vatandaş olsun bir destek açıklamadan direkt 20 gün kısıtlama. Bunun alt zemini yok. Önceden bunun bir planlaması yok. Birden söyleyince herkes telaşla birbirinin içine memlekete kaçanlar oldu. Bu korona daha yayıldı. Yani bu sefer tam lebalep oldu.
Ben emekliyim ben. 4 milyar maaş alıyorum. Allah'a şükür Rabbime. Geçimini yapıyorum yani. Devlete baba Allah zarar vermesin. Çok iyi.
Esnaflar, dükkanlar battı. Yani 18 gün kapanmak ne demek? Benim oğlan simit fırını açtı. Çalışmıyor. Kahveler kapalı. Her yerler kapalı. Şimdi ne yapacak? 3 milyar kirası. Hani hiçbir malzemesi kalmadı. Her şey batmak üzere yani. Yani icralık olduk yani her yerden. O kumanyalarından olacak değil bu işte yani. O destek paketlerinin olacak gibi değil yani.
Yani millet kıtlıktan çıkmış gibi bir şeylere saldırıyor. Anlayamadım. Hastane dolu, buralar dolu. Alışveriş yerleri dolu. Çinemiyorum. Cebimde şimdi çıktığıma bakma, bir tura yok. Kredi kartlarını harcıyorum. Onları maaş alınca oraya yatırıyorum. Elimde gene avucumda bir para kalmıyor yani. Durumumuz hiç iyi değil. Evimde benim doğrusu yiyecek bir şey yok. İnanır mısınız? Dolap bomboş. Yani alamıyorum. Alamıyorum. Yani herkesin, zenginlerin tuzu kuru. Yani biz batıyoruz bence. Türkiye zaten satıldı, her yer gitti. Batıyoruz yani.
İnsanlar aç, insanlar işsiz ve şu anda yoksulluk had safhada ve isyan halindeler. Para yok, bir destek yok. İnsanın elektrik faturalarını nasıl ödeyecek? İnsanlar gazlarını nasıl ödeyecek? İnsanlar su paralarını nasıl ödeyecekler? Evine 18 gün nasıl geçindirecekler ve bayramı nasıl yapacaklar? Bu çoluk çocuk ne yiyecek, ne içecek? 1940'larda bile aşıyı bulan Türkiye, kolera aşısını bulan Türkiye, Çin'e aşı veren Türkiye ve bugün biz başka ülkelerden aşı bulmak derdindeyiz.
Ve en son kalan 150 bin aşıyı bile Libya'ya gönderiyor. Kendi ülkesindeki insana aşı yapmıyor.
Yani bizim memleketten başka kimse bunu bu şekilde yapamaz. Yani hiç kimsenin ihtiyacını karşılamadan yani nedir? Ben diyor kapattım diyor. Tek adam rejim olduğu için başka bir şey değil. Ben kapattım diyor, başka bir şey demiyor. Herkes ona tabi. Yapacak bir şey yok. Boynumuz kıldan ince.
Biz de onu soruyoruz aslında. Vatandaşa, esnafa bir destek açıklanmadı. Nasıl geçecek bu kapanma?
Bilmiyorum ki onu ona sormak lazım. Acaba nasıl kendileri yani insanlar vatandaş düşünüyor mu acaba? Bir sormak lazım ya. Gerçekten yani vatandaş geçinebiliyor mu, geçinemiyor mu?
10 gündür düşünüyorum ne yapacağız? Biz onun cevabını bekliyoruz. Mesela size söylüyoruz, ne yapacağız? Yani bir çare yok. Yani açız. Yani yalan yok. Bu AK Parti mi, bu MHP mi, bu CHP mi, bu HDP mi? Hiç kimse bize ilgilendirmez. Şu anda biz ekmek derdinden düşmüşüz.
Aç değiliz çok şükür, Allah'a bin şükür.
Gençler?
Gençler de çok güzel. Yapabilen niye üniversite bitiriyor, çocuklar iş bekliyor, atama bekliyor. Benim yeğenim de tarih hocalığını bitirdi. Çocuk çiftçiliğe gitti. Hayvan aldı, hayvan besiciliğine başladı.
Patates soğanla geçmez. 18'lik hani 18 günlük çalışan insanlar var. Hani günlük çalışan aileler var. Yani bizim Cumhurbaşkanımız onlara destek çıkması gerekiyor.
Ya hastalık varsa şey var, tedavisi var, onu var bunun, onu. Bu kadar millet bitti bitti. Ne bu ya? Biz zaten kendi kendimize hasta olduk, hasta. Her türlü esnaf da, memur da, amir de, işçi de yanlış. Değiştirsin ya, değiştirsin. Her şeyin kolay var. Bu yöntem yöntem değil. Başka formül bulsunlar. Çok formül var. Hasta mı adam gitsin hastaneye gitsin.
Tek tek söylememize gerek yok. Zaten bu yasaklamayı getiren insan düşünmesi gerekiyordu. Hal tamamıyla kapanıyor. Herkes düşünüyor orada ne yiyeceğiz, ne yapacağız diye. Söylenecek tek şey biraz daha mantıklı düşünmeleri.
Bugün Ankaralılara hem 18 günlük kapanmayı hem de Mansur Yavaş'ın açıkladığı 100 milyon TL'lik destek paketini sorduk. Cevapları sizlerle paylaştık. Bir sonraki Sen Ne Dersin programında görüşmek üzere.